Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyla TYT Matematik'te yeni bir konuya başlıyoruz. EBOB, EKOK, periyodik olarak tekrar eden durumlar konusunun soru çözümlerine başlıyoruz. Birinci soruyla hemen başlayalım. Bir çiftçi 168 kilogram kırmızı elma, 96 kilogram yeşil elma ve bir miktar portakalı kilogram cinsinden eşit miktarlarda aynı büyüklükteki 16 kasaya her kasada bir çeşit meyve olacak şekilde yerleştiriyor. Bu çiftçinin kasalara yerleştirdiği portakal kaç kilogramdır diyor. Şimdi burada yapmamız gereken EBOB bulmak, ortak bölenlerinin en büyüğünü bulmak. 168 ile 96 verilmiş bize ama portakalın miktarını bilmiyoruz. Biz ilk etapta 168 ile 96'nın bir EBOB'unu bulalım. Her ikisi de 2'ye bölünüyor. 84 ve 48 2'ye böldük. 42, 24. 2'ye böldük. 21, 12. Burada 2'ye bölünmüyor, 3'e bölünüyorlar. 3, 7 ve 4 olarak. Buradan ötesi yok. Onun için 168 ile 96'nın 168 ile 96'nın EBOB'unu 2'nin küpü çarpı 3'ten 8 kere 3 24 olarak buluruz. 24 kilogramlık kasalara yerleştireceğimizi düşünüyoruz. Öyleyse kırmızı elma 168 kilogram kırmızı elmayı 24 kilograma bölersek kaç kasa kullandığımızı buluruz. Buradan 7 kasa. 7 kasa kırmızı elma diyelim. Sonra 96'yı 24'e böldüğümüzde buradan da 4 kasa. 4 kasada yeşil elma. Yeşil elma varmış. Toplamda 16 kasa var. 7 ile 4'ü topladık. 7 artı 4 eşittir 11. 16 kasadan bu 11'i çıkarsak elimizde 5 kasada portakala harcanmış demek ki. 5 kasa portakal. Portakal diyoruz. Bizden portakalın toplamda kaç kilogram olduğunu soruyor. 24'er kilogram kasalara yerleştirmiştik. 5 kere 24 buradan da 120 kilogram portakal olarak portakalın miktarını bulmuş oluruz. O da C seçeneğinde görülmekte. İkinci sorudayız. A eşittir 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 3 çarpı 5, B eşittir 2 üzeri 6 çarpı 3'ün karesi çarpı 7 olduğuna göre EKOK AB bölü EBOB AB değeri kaçtır diyor. Buradan EKOK'u ve EBOB'u şuraya yazalım. Buraya eşittir diyelim.
İki sayının ekoku bulunurken asal çarpanlara ayrılmış şekliyle burada ortak olanlarının üssü büyük olanı seçiyoruz. Yani 2 üzeri 6 yazacağız. 2 üzeri 6, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 6'yı seçtik. Burada 3'ün küpü ve 3'ün karesi var. Buradan 3'ün küpünü seçeceğiz. 3'ün küpü. Sonra ortak olmayanlar 5 ve 7 ekok bulurken bunları yazıyoruz. EBOB değerlerini bulurken de eşit olan asal çarpanlardan üssü küçük olanı, yani 2 üzeri 5'i yazıyoruz buraya. Sonra 3'ün küpü, 3'ün karesi, 3'ün karesini yazıyoruz. Ortak olanları yazmıyoruz. Şimdi burada sadeleştirmeler yapacak olursak 3'ün karesi gitti. Burada 3 kaldı. Burada 2'nin 5. kuvveti gitti. Burada bir tane 2 kaldı. Buradan işlemi devam ettirecek olursak 2 kere 3 6 çarpı 5 çarpı 7 olacak. Buradan da 6 kere 5 30 çarpı 7'den 210 olarak işlemin sonucunu bulacağız. O da C seçeneğinde görülmekte. Üçüncü sorudayız. Pandeminin hayatımızın her alanına etki ettiği bu dönemde bireylerin oyun içerikleri de değişmiştir. Ece, hepimiz izolasyonu sağlayalım, sağlıklı kalalım şeklinde her bir kelimeyi ayrı kartlara yeteri kadar yazmış ve bu kartları aynı sıra ile dizerek bir oyun tasarlamıştır. Bu dizilimin bir kısmı aşağıda verilmiştir. Buna göre baştan itibaren 144. kart aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5 karttan sonra tekrar başa dönmüş. 1, 2, 3, 4, 5 diye devam ediyor. Nokta nokta nokta. 144. kartı bulmak için 5 kartta bir başa döndüğü için bunun periyodu 5'tir diyoruz. Ve buradan 144'ü bir 5'e bölelim bakalım. Kaç tane 5 tekrarlamış? 14'te 5, 2 kere 5, 10 diyoruz. Buradan 4 kalıyor. 44'te 5'te 8 kere 5, 40 diyoruz. Burada da kalan 4 oluyor. Yani 28 kere başa dönmüş ve sonra 4 ilerlemiş. Başa döndüğümüzü varsayıyoruz. 1, 2, 3, 4. Yani 144. kartımız sağlıklı yazan kart. Onu da A seçeneğinde görmekteyiz. Dördüncü sorudayız. A, B, C, D birer doğal sayıdır. Yani sıfırdan başlıyor bu sayılar. 0, 1, 2, 3 sonsuza kadar gidiyor. 4a eksi 13 eşittir 6b artı 35 eşittir 8c eksi 17 eşittir d olduğuna göre a artı b artı c artı d değeri en az kaç olabilir diyor.
Şimdi D sayısının 4'ün bir katından 13 eksik, 6'nın bir katından 35 fazla, 8'in bir katından da 17 eksik olduğunu görüyoruz. Burada eşitliği belli sayıların katı olacak şekilde tasarlamamız, düzenlememiz lazım. Onun için burada mesela eşitliğin, burada verilen eşitliğin her tarafına 1 eklediğimizi varsayarsak, çünkü 1 ekleyince şurası mesela 36 oluyor. Buraya 1 ekleyince 16 oluyor. 8'in bir katı. Burada 1 ekleyince yazalım artı 1, artı 1 ve artı 1. Tabi D'ye de 1 ekleyeceğiz. Bunları eklenmiş halini şuraya yazacak olursak 4A eksi 13 artı 1 eksi 12 oluyor. 4A eksi 12 eşittir. 6B artı 35 1 ekledik. 6B artı 36 oluyor. 8C eksi 16 oluyor. Eşittir. D artı 1 oluyor. D'ye de 1 ekledik. 1'i okunmamış. Şöyle getirelim. Şimdi burada 4 parantezine, burada 6 parantezine, burada da 8 parantezine alacak olursak 4 ortak parantezine aldığımız zaman burası A eksi 3 oluyor. Eşittir. 6 parantezine aldığımızda B artı 6 oluyor. B artı 6 eşittir 8 parantezine aldığımızda C eksi 2 eşittir. Burası yine D artı 1 olarak kalıyor. D artı 1 olarak kalıyor. Şimdi burada dikkat edersek D artı 1'in, D artı 1 sayısının 4'ün, 6'nın ve 8'in bir katı olduğunu görüyoruz. Öyleyse 4, 6, 8, şuraya yazalım. 4, 6 ve 8'in bir ekokunu bulalım. Yani bunların ortak katı olduğuna göre bu ortak katların en küçüğünü bulalım. 2'ye böldük. 2, 3, 4. Tekrar 2'ye böldük. 1, 3, 2. Tekrar 2'ye böldük. Burası aynen kalıyor. Bölünmüyor. 1. Bir de 3'e böldük. 1 diyoruz. Buradan ekok 4, 6 ve 8'in buradaki sayıların tamamını yazıyoruz. 2'nin küpü çarpı 2'nin küpü çarpı 3 diye yazdığımız zaman burada ekokun 8 kere 3 24 olduğunu görüyoruz. Şimdi bu 24'ün sağlayıp sağlamadığına bakalım. Mesela şu 6b eksi 12, 6b eksi 12 Eşittir 24 diyelim. Eşittir 24. Burada dikkat edecek olursak 6b eşittir. Burada 6b eksi 12 nereden çıktı? 6b artı 6b artı 36 diyecektik. 36. Şimdi 6b eksi, evet 6b eksi 12. Bir sonraki safhaya geçmişiz direkt. 6b eksi 12'nin 6b'nin eksi 12 eşit olduğunu görüyoruz. Yani artı 36 bu tarafa eksi olarak geçtiği zaman 6b eşittir eksi 12'den b'yi buradan b eşittir eksi 2 olarak buluyoruz. B'nin bir doğal sayı olduğu başta verilmiş bize. Onun için bu sağlamıyor. Yani ekok 24'ü aldığımız zaman, yani bize bu A artı B artı C'nin en az değerini en az kaç olabilir diye sorduğu için bulduğumuz ekok ortak katların en küçüğün 24'ü sağlamadığını görüyoruz. Öyleyse 24'ün iki katını deneyelim. 24'ün iki katını hepsini de deneyerek bir bakalım. Şimdi şu 4a eksi 12'yi 4a eksi 12'yi 24 değil de 48 alacağız dedik. Eşittir 48 diyelim. Eşittir 48. Buradan 4a eşittir 60. A'yı buradan 15 olarak buluyoruz. A'yı bulduk. Şurada da 8c eksi 16'yı 8c eksi 16 eşittir 48 diyelim. Buradan 8c eşittir 48 16 ekledik 64. C'yi de 8 olarak bulduk. Sonra yine şu 6b artı 36'nın 24 olmadığını görmüştük. Bunu 48 olarak alalım. Burada 6b'yi yalnız bıraktığımızda 48'den 36 çıktı, 12 kaldı. B eşittir 2 olarak bulduk. D artı 1 de tabii ki D artı 1 de 48'e eşittir diyoruz. Buradan D'yi de 47 olarak bulduk. Yani A 15, B 2, C 8 ve D'yi 47 olarak bulduk. Bu sayıları alt alta yazalım. Bir toplayalım bakalım. 15, A'yı 15 bulduk. B 2, C 8 ve D'yi de 47 olarak bulmuştuk. Bize bunların toplamı soruluyordu. 5, 2, 7, 8, 15, 7 daha 22. Elde var 2, 3, 4 daha 7, 72 olarak bu işlemin sonucunu bulmuş olduk. Bunu da A seçeneğinde görüyoruz. Videom burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamanızı, nokta dahi olsa bir yorum bırakmanızı rica ediyorum. Kanalımı, videomu arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız memnun olurum. Bir sonraki soru çözüm videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.